Ash Barty'nin hem Avustralya açık belki kazanmasını bekliyorduk. Osaka'dan daha iyi bir performans çıkarabilir mi çıkaramaz mı diye bekliyorduk. Ee, aslında Avustralya açığın son sekizine benzer bir şey oldu. Yukarıda Barty, aşağıda e, Osaka. Son dönemde elemeleri izlemeye başladı insanlar. Elemelerin izlenmesi için çok önemli bir şey yaptılar. E, bu hani yaptılar diyorum çünkü e, bence belirlenmiş bir kuraydı. Yani sıcak top, soğuk top muhabbeti oldu. Kavga dövüş olacak gibi duruyor. İki fark çok bir şeye yaramaz motor için. Deplasmanda kötüler çünkü bu sene.
Gözden Uzak programına hoş geldiniz sevgili izleyenler ve tabii ki program partnerim, hatta e, programın her şeyi Ozan Can Sülüm, sen de hoş geldin.
Estağfurullah. Hoş geldin Merih. Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler, sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim vallahi, ne olsun.
Valla şöyle yapalım. E, sürprizlerle dolu Miami Açık geride kaldı. E, turnuvada kimler öne çıktı? Senden bir dinleyelim, sonrasında devam edelim.
Geçen hafta ilk haftasını konuşmuştuk. İlk haftası zaten bayağı sürprizliydi. Çünkü şöyle söylemek lazım. Erkeklerde yanlışım yoksa on üç seri başı. Kadınlarda da yine on üç on dört seri başı ikinci turu dahi geçemediler. Yani birinci tur ve ikinci turda gittiler. Bu zaten ilk hafta için büyük bir sürprizdi. Turnuvanın geri kalanı da aslında öyle geçti. Kadınlarla başlamak lazım. Ee, özellikle tabii e, Ash Barty'nin hem Avustralya açık belki kazanmasını bekliyorduk. Osaka'dan daha iyi bir performans çıkarabilir mi çıkaramaz mı diye bekliyorduk. Ee, aslında Avustralya açığın son sekizine benzer bir şey oldu. Yukarıda Barty, aşağıda e, Osaka. Osaka'nın yolu biraz daha açık gibi gözüküyordu. Fakat bu sefer öyle olmadı. Çeyrek finalleri konuşacak olursak e, Maria Sakkari inanılmaz bir turnuva geçirdi zaten ki e, sezonun iyi isimlerinden bir tanesi. Fakat e, Osaka'ya karşı ilk seti Bagel'la kazanması, ikinci seti gayet rahat kazanması, altı sıfır altı dört e, yoluna devam etmesini belki de e, çok fazla e, bekleyen yoktu. Hani beklenen bir sürpriz değildi bu kadar sürprizli bir turnuva olmasına rağmen. E, Bianca Andreescu yine benim e, aslında tam aksini düşündüğüm bir maçta Sara Sorribes Tormo'yu e, yine e, geçip Sakkari'nin rakibi oldu. Ben Tormo'nun Andreescu'yu geçebileceğini düşünüyordum ki sonra geleceğim nokta Andreescu'nun hafif böyle turnuvaya sakat devam ettiğini de düşünecek olursak bayağı büyük bir iş yaptı. Üst taraftaysa Anastasia Sevastova ile Elina Svitolina karşılaştı ki Elina Svitolina e, Gael Monfils kendisine evlenme teklif etti, kabul etti, evlenecekler. Bayağıdır beraberler. Hem turnuvada böyle bir yarı final görmüş oldu hem özel hayatında işler güzel gidiyor. Ama tabii Ash Barty'ye kaybetti. Final biraz tabii e, hayal kırıklığı oldu. Neden? Çünkü e, Bianca Andreescu kendisi de söyledi. Ben hani ciddi şekilde zorladım kendimi. Sakat şekilde devam ettim ve hani ufak tefek tedavilerle bir sonraki maça ya da bir sonraki sete çıktım ama bir noktada patladı gibi bir şey söyledi ki e, ilk seti altı üç kazandıktan sonra Ash Barty ikinci sette dört sıfır öndeydi ve Andreescu bırakmak zorunda kaldı. Hani eğrisi doğrusuna geldi diyebiliriz. En azından bir numaralı seri başı kazandı. Favorilerden bir tanesi kazandı. İşte Naomi Osaka'nın erken elenmesi biraz e, sürpriz olabilir. Turnuvanın geneli zaten sürprizliydi. Ve baktığımızda işte ön plana çıkan e, Sara Sorribes Tormo ki e, buraya turnuva kazanarak gelmişti Meksika'dan. E, Bianca Andreescu e, beklenenden iyi bir performans çıkardı. Böyle beklenti karşılayan bir performans çıkardı. Dolayısıyla kadınlar tarafı aslında o kadar büyük sürpriz değil ama erkeklere baktığımızda yani hem alınan skorlar hem finalle de Jannik Sinner, Hubert Hurkacz, yani kimse onların final oynamasını beklemiyordu. İkisinin birden final oynamasını kimse beklemiyordu. Jannik Sinner'in gösterdiği performansa baktığımızda onun oyun olgunluğu geliştiğinde nerelere varabileceğini görüyoruz. Daha on dokuz yaşında ki birçok oyuncu aynı şeyi söylemeye başladı. İşte zamanında Federer çok övmüştü. Bu turnuvada e, rakipleri onu çok çok övdüler maç sonrası röportajlarda. Jannik Sinner de ne kadar geliştiğini gösteriyor her seferinde. Diğer tarafta Hubert Hurkacz aslında e, şöyle çektiğimiz videolarda da aslında ben biraz Jannik Sinner tarafından gitmiştim. Çünkü çok etkileyici oynuyordu. Hubert Hurkacz etkileyici galibiyetler alarak finale geldi. Nasıl? İşte Andrei Rublev'i iki sette geçti. Alev alev gelen bir Andrei Rublev'i. Ondan önce üç sette Stefanos Tsitsipas'ı geçmeyi başardı. Ondan önce işte Raonic gibi isimleri yine tekrar bakıyorum. İşte Raonic'i üç sette geçti. Ee, Shapovalov'u geçmeyi başardı. iki sette çok rahat. Dolayısıyla e, gerçekten inanılmaz derecede etkileyici bir e, turnuva çıkarmayı başardı. Bununla birlikte tabii şunu da hatırlatmak lazım. E, Hubert Hurkacz e, çok büyük bir servisçi ama aynı zamanda Jannik Sinner'in enerjisine de karşılık verebildi. Bu çok önemli bence ve iki sette kazanmayı başardı. Hubert Hurkacz ve Jannik Sinner ikilisinin sezonun geri kalanında nasıl devam edeceğini de bir yandan e, merak ediyorum. Dolayısıyla e, hani bu turnuva bize güzel bir e, ön bakış sağladı diyelim e, sezonun geri kalanıyla alakalı.
İzleyicilerimiz de farkına varmıştır. Ee, Ozan şu anda e, tabii Ozan'ın evi ormanlık alanda, o e, çevresi ağaçlarla süslü. E, biraz o noktada sesler geliyor tabii. E, devam edelim. Biz yolumuza devam edelim. Ormanı bırakalım ve e, bir noktada aslında turnuvada e, konuştuk. Handball'u da konuşmak istiyorum. Handball Şampiyonlar Ligi'nde playoff'lar devam ediyor. İlk maçlar nasıl geçti?
Ee, bilmeyenler için daha önce söylemiştik gerçi de bu arada e, orman dedin ama orman değil, tek bir tane ağaç var. Niye e, ona taktılar anlamıyorum. Sadece oraya gelip takılıyorlar. E, benim de çok yakınımda olduğu için çok net geliyor. Mikrofon oraya dönük. E, şey, bunu ben daha önce söylemiştim. Galiba üç hafta önce falan e, bitmişti grup aşaması. E, normal şartlarda aslında playoff e, sadece e, kısa format olarak oynanacak. Yani ilk iki direkt olarak devam edecekti çeyrek finale. Son iki takım elenecekti. Fakat Covid'den dolayı o kadar fazla maç oynanamadı ve o kadar fazla maçı ertelemek ya da iptal etmek, hükmen galibiyet vermek durumunda kaldı ki E F. En sonunda takımların itiraz etmesiyle beraber şöyle bir şey oldu. Tamam o zaman hiç kimse direkt çeyrek finale gitmesin. Kimse turnuvadan elenmesin. Biz her sekiz takımı, iki grupta da sekizer takımı alalım. Çapraz eşleştirelim, oynayın siz dediler. Biraz daha uzattılar tabii bu durumu. E, dolayısıyla çok da dengesiz eşleşmeler ortaya çıktı. Onlar da görüntüye gelecek şimdi. Yani e, çok keyifli maçlar var ki ben o eşleşmelerden bahsetmiştim. Hem favorilerden bahsetmiştim hem de e, iyi geçecek maçlardan bahsetmiştim. Mesela bu bayağı keyifli bir eşleşmeydi. İşte Nantes, e, Kielce maçı. E, baktım özellikle ikinci yarıda Kielce'nin gerçekten, ya zaten Alex Dujshebaev oynadığında ki genellikle ikinci yarılarda açılan bir isim. E, o açıldığında gerçekten bambaşka bir seviyeye çıkıyor Kielce ki e, maçı çevirmeyi başardılar. Çok büyük bir avantajla ikinci maça gitmeyi başardılar ki e, Nantes zaten bu sezon kendi evinde kritik maçların neredeyse hepsini kaybetti. E, ama Kiril Lazarov'u yine Dünya e, Şampiyonlar Ligi'nde izlemek keyifli. E, Paris Saint-Germain Celje maçı zaten yani eşleşmesi zaten çok büyük farkla e, geçecek e, eşleşmelerden biriydi. Celje maça giremediği için ilk sekiz dakikada yanlışım yoksa üç golleri vardı. Zaten ilk yarıyı on bir golle kapattılar ki savunmada da herhangi bir şey yapamadılar gerçekten. E, Dylan Nahi'nin çok fazla hızlı hücum attığını gördük ve Celje geri dönmekte de çok ciddi sorun yaşadı. Sakatları vesaire vardı ama hiçbir şey değişmezdi yani bu eşleşmede yine. Paris Saint-Germain e, çok çok rahat geldi. Bir başka çok farklı eşleşme. Yani zaten grup liderleriyle sonuncuların eşleşmesi böyle olacaktı, belliydi ama e, ya Barcelona da deplasmanda otuz yedi attı. Çok sert. Şunu söylemek lazım. Bence Elverum e, sezonun en e, keyif veren takımlarından biriydi. İyi oynadılar. Sonuncu bitirdiler belki grubu ama iyi oynadılar ve özellikle Alexander Blonski önümüzdeki dönemde isminden çok söz ettirecek. O da e, maçı bence gayet iyi çıkardı. E, bu iyi eşleşmelerden biriydi. Bence biraz farklı bitti. Özellikle ilk yarı felaketti. Yani ilk yarı e, Pick Szeged savunma yapmakta inanılmaz zorlandı. Kiel'in çizgi e, Kiel'i çizgide savunamadılar. Çizgiye dönseler Sagosen uzaktan attı. E, Kiel ilk yarıyı zaten on dokuz golle kapattığında ikinci yarı oradan dönme şansınız falan yok. E, dolayısıyla çok çok büyük bir avantaja. Ben bu kadar en azından büyük bir avantajla ikinci maça gideceklerini düşünmüyordum. otuz üç yirmi sekiz çok ağır oldu diyebiliriz. E, bu arada Radivojevic için de e, şunu söylemek lazım. E, geldiği anda inanılmaz bir performansı vardı ama giderek düşüyor. E, en ortak eşleşmelerden biri buydu. İsim olarak çok parlak bir eşleşme değil, onu söyleyeyim. Yani öyle e, hem yıldızların olmadığı iki takım hem e, Final Four'a gitmesi beklenmeyen iki takım. Fakat sezonun iyi iki takımı karşı karşıya geldik. İkinci maçta bayağı e, kavga dövüş olacak gibi duruyor. İki fark çok bir şeye yaramaz motor için. Deplasmanda kötüler çünkü bu sene. E, bakalım Brest geri dönecek mi? Ben geri dönmelerini bekliyorum. E, turu geçen taraf bence onlar olacak. Ee, yine çok ortak bir eşleşme ki sezonun iki e, sürpriz takımı Porto bildiğiniz gibi e, Alfredo Quintana bir numaralı kalecisini e, kaybetti kalp krizinden sonra. Çok şok bir, e, çok büyük bir şok yaşadılar, öyle söylemek lazım. E, oradan dönmeyi başardılar ki bu takım gerçekten çok acayip bir takım. Yani e, Porto'nun hem maçlarda gösterdiği performansa baktığımızda hem e, özellikle maç içinde kötü oynadıklarında oyunu değiştirdiklerinde neler yaptığını gördüğümüzde bu maçta da gördük onu. Yani ilk yarı müthiş çıkardılar. İkinci yarıda hiç e, savunma sertliği azalmadı. otuz iki attılar Aalborg gibi sert bir takıma. Bu gerçekten önemliydi ve ikinci maçta da bence Porto e, işi bitirecektir diye düşünüyorum. E, yine elenmeyecek takımlardan bir tanesi ve e, esas e, felaket. E, bu bir rekor. E, bir ikili eşleşme maçında, yani grup aşaması sonrasında e, bir iç saha takımının yediği en fazla gol sayısı bu. kırk bir. E, Veszprém zaten Vardar'ı mahvedecekti, belliydi. Fakat bu kadar ağır olmasını da kimse beklemiyordu. E, kırk bir yirmi yedi çok çok ağır oldu gerçekten. E, zaten hani Veszprém güle oynaya geçecekti Vardar'ı ama e, Vardar kulübü için çok ciddi bir leke oldu diyebiliriz bu sert skor. E, ikinci maçta da artık yedekler oynar büyük ihtimalle Veszprém'de. Yani e, eşleşmeler aslında e, çok dengeli olanlar da var dediğim gibi ki bir eşleşme bitti. Dün akşam e, sonuçlandı e, bir eşleşme, onu söylemek lazım. E, Barcelona yoluna devam etti. İkinci maçı da çok sert kazandılar. Toplamda yetmiş altı kırk dört ile kazandı Elverum karşısında Barcelona. E, ki gelecek haftada eşleşmeler tamamlanmış olacak. Çeyrek final eşleşmeleri belli olmuş olacak. Onları da değerlendirmeye alacağız.
Son olarak e, Snooker Dünya Şampiyonası zamanı geldi. Elemelerle ilgili neler söylersin Ozan?
E, yani herkesin <clears throat> sezon başından beri, hatta her sezon beklediği şeydir bu. E, bu arada işte hem e, ufak tefek skorlar hem de aynı zamanda eşleşmeler görüntüye geliyor. E, ya aslında e, elemeler öyle çok izlenen, son dönemde biraz izlenmeye başladı çünkü artık maçlar verilmeye başlandı. E, bildiğiniz gibi işte daha çok e, ana tablo e, hep izlenirdi. Son dönemde elemeleri izlemeye başladı insanlar. Elemelerin izlenmesi için çok önemli bir şey yaptılar. E, bu hani yaptılar diyorum çünkü e, bence belirlenmiş bir kuraydı. Yani sıcak top, soğuk top muhabbeti oldu. E, Jimmy White'la Stephen Hendry eşleşti. Jimmy White e, efsanelerden biri. Stephen Hendry bu oyunun en büyük oyuncularından bir tanesi. Belki e, hani Ronnie O'Sullivan'la beraber en büyük oyuncudur. En başarılı oyuncuydu zaten çok uzun süre. E, son bıraktıktan sonra Ronnie O'nun e, rekorlarını kırmaya başladı yavaş yavaş. E, iki tane ya biri elli sekiz, biri elli iki yaşında ki Stephen Hendry daha önce de bahsetmiştim. İki turnuva önce dönecekti, dönemedi. E, geri dönüşünü müthiş yaptı. Jimmy White karşısında altı üçle kazanmayı başardı ki ben zaten e, Stephen Hendry'nin iyi oynamıyorsa eğer geri dönmeyeceğini düşünüyordum ki zaten iyi oynayarak geri döndü. E, <clears throat> bir sonraki tura geçti. Eğer olur da yani bir şekilde kalabilirse e, Stephen Hendry ana tura, Dünya Şampiyonası da tarihi bir iş yapmış olur. Bu kadar uzun süre sonra e, böyle bir geri dönüş. E, tabii çok büyük sürprizler var. Julien Leclerc, e, ya Belçika gibi çok fazla, yani Luca Brecel hariç e, bu işle alakası olmayan bir ülkenin oyuncusu Suheyl Vahedi sezonun iyi oyuncularından birini geçmeyi başardı. E, o dikkatimi çekti. E, bununla beraber ilk tura baktığımızda işte e, Brian Ochojski Rory McLeod'la oynayacak. Rory McLeod genellikle öğütücü performansıyla böyle elemelerde çok iyi performans çıkarır. Brian Ochojski bu sezonun yani hem Fransız olması itibariyle çok alışılageldik bir şey değil, hem de bu sezonun iyi oyuncularından bir tanesi. Birçok sürpriz yaptı. Enteresan olabilir. E, farklı farklı ülkelerden daha önce hiç görmediğimiz oyuncuların Crucible'a kalma ihtimali var. Çünkü hem eşleşmeler çok e, denk gibi duruyor, hem de özellikle yani e, oyuncular çok randımanlı sezonlar geçirmediler. Tabii e, şunu da söyleyeyim <clears throat> son olarak, mesela bir ihtimal e, Zhou Yuelong e, bir numaralı seri başı elemelerde Stephen Hendry ile karşı karşıya gelebilir. E, üçüncü turda. Üstüne Kurt Maflin, e, Jamie Jones'la oynama ihtimali var. Yine bakıyorum dikkat çeken işte Graham Dutton, Eden Sharav'la oynama ihtimali var. Qian Pengfei ile, Suni Akani ile oynama ihtimali var e, dördüncü turda. Toplamda dört turluk bir eleme bu ve e, özellikle artık sona doğru maçlar neredeyse bir e, dünya şampiyonası ilk turu kalitesine çıkacak. Eşleşmeler oraya çıkacak. E, buradan kimler gelecek? İşte Ali Carter mesela elemede, e, Stuart Bingham elemede, Luca Brecel elemede. Yani <clears throat> tam anlamıyla böyle bir Crucible ilk turu, Crucible ikinci turu gibi e, son turlar olacak. E, zaten son tur geldikçe de yine e, gelecek haftaki programda e, değerlendirmeye alacağız. Sonrasında zaten Dünya Şampiyonası hem e, kuponlarla hem belki videolarla hem de aynı zamanda bu programda e, Nesine T V izleyenlerinin karşısında olacak.
Teşekkür ediyoruz Ozan. E, ağzına sağlık değerlendirmeler için. E, bir sonraki programda görüşeceğiz. Hoşça kalın.